Şimdi kendimize göre tercih ettiğimiz yastığımızı kalça altımıza yerleştirelim. Ve kalça etlerimizi böyle tutup hafif geriye çekerek yastığın üzerine kalça kemiklerimizi oturtalım. Dizlerimiz yere yakın ya da kalçamızla aynı hizada. Dizlerimiz kalçamızdan daha yukarıda kalmasın çünkü bu rahat bir oturuş olmaz. Ama anatomik yapımız şimdilik buna izin vermiyorsa dizlerimizin altını da bir yastıkla destekleyelim ki beden rahat etsin. Şimdi bel kaslarımızı kullanarak sırtımızı dikleştirelim. Bel kaslarımızı kullanarak sırtımızı dikleştirelim. Omuzlar kulaklardan uzak ve rahat olsun. Eller rahat bir şekilde, avuçlar yukarı bakar pozisyonda dizlerin üzerine yerleşsin. Parmaklar yumuşak, eller yumuşak, omuzlar kulaklardan uzak ve rahat. Enseni takip et, uzun, baş ve boyun simetrik olsun. Ne fazla sağa ne fazla sola, tam ortada bir hatta olduğundan emin ol. Çok hafif çeneni içeriye doğru al. Ensenin ve boynunun uzadığını hisset. Ve takip et, başının tepesi, tam tepesi tavanı görsün. Ve şimdi o güzel gözlerini yavaşça kapat. Yumuşak, yavaş kapanan gözler ve beden artık rahat bir oturuşta. Bunun için aşağıdan yukarı tekrar bedeni tarayarak bir kez daha gözlemle. Takip et. Ayak parmakların, tabanların, ayaklarının üstü. Şu anda belki bir bağdaşta ya da biri diğerinin önünde, arkasında. Ancak içsel olarak rahat. Hiçbir gereksiz gerilim yok. Takip et. Dizler yere yakın, kalçayla eş pozisyonda ve takip et uyluklar, kasık, kalça, yumuşak, rahat. Kalça kemiklerini hisset. Kalça kemiklerinin yere sağlam, köklü bir şekilde temas ettiğini fark et. Aşağıda bacaklarınla birlikte kalçadan itibaren bir üçgen formunda yere sağlam, güçlü ve köklü yerleştiğini bir kez daha fark et.
Ve şu andan itibaren artık ayaklar, bacaklar, kalça bir daha hareket etmemek üzere bu sabitliği, sağlamlığı korumaya devam etsin. Kapalı gözlerinle dikkatini şimdi karnına yönlendir. Karın kasları göbek deliğinin altında yumuşak, doğal, akan nefesinle fark et, bir şişiyor ve sonra tekrar içeriye sönüyor. Karın çevresinde gereksiz bir gerilim varsa fark et ve yumuşat. Dikkati karından bel kaslarına doğru getir. Omurga burada dik, uzun bir hatta gökyüzüne doğru seni taşıyor. Fark et, sırt kasların, bel kaslarının gücünü hisset. Ve buradan gelen hizayla bedeni tüm çalışma boyunca dik bir oturuşta korumaya niyet et. Eğer ki yığıldığını, yorulduğunu hissedersen, dikkatini yavaş ve yumuşak bir şekilde sırt ve bel kaslarına geri getirerek belli belirsiz bir hareketle omurganı tekrar uzat. Sırt ve bel kaslarının gücünü hissederek yavaşça şimdi dikkati biraz daha yukarıya, bedenin ön kısmına, göğüs kafesine getir. Fark et, göğüs kafesin geniş ve açık. Omuzlar kulaklardan uzak, birbirine eş, paralel ve yavaşça dikkatin arkaya dönsün. Kürek kemiklerinin arasını hisset. Verdiğin yumuşacık nefesle kürek kemikleri arasının geniş olduğunu hisset. Gereksiz gerilim yok. Ancak sabit ve sağlam bir içsel rahatlıkta kalmaya devam ederken fark et, bedende olan tek hareket, fark et, tek hareket nefes. Aldığın nefes, verdiğin nefes, karında, göğüste kendiliğinden yarattığı küçük bir hareket var.
Şimdi tüm dikkatini nefesin yarattığı bu harekete yönlendir. Karında ve göğüste küçük inişler ve tekrar yükselişler. Bir dalga gibi fark et. Nefesinle gelen gövdedeki hareketi fark et. Ve bunu biraz daha derinleştirmek için şimdi aldığında karnını biraz daha derin doldur. Göbek deliğinin altına. Geniş, geniş. Bunu çabayla biraz daha iterek karnını bir balon gibi şişirerek ve hatta göğsünü de büyüterek dört bir yana biraz daha açılarak, hatta belki omuzları biraz yükselterek ve verdiğinde nefesini burnundan izin ver. Önce karnın yavaşça içeriye doğru çekilsin ve hisset. Sonra göğüs kafesin sönsün. Yavaşça omuzların tekrar aşağıya doğru dökülsün. Bu hareketi biraz daha belirgin kıl şimdi. Kendin şimdi burun deliklerinden çabayla daha derin bir nefes al. Doldur, karnının genişlediğini hisset. Tekrar göğüs kafesinin büyüdüğünü hisset. Hatta omuzların belli belirsiz bir hareketle yükselsin. Burun deliklerinden ver yavaş bir nefes. Karnının içeriye doğru çekildiğini, göğüs kafesinin küçüldüğünü ve en son omuzlarının yavaşça döküldüğünü fark et. İstersen bunu sayarak da yapabilirsin. Al 2 birim karnına, 3. de göğsüne ve 4'te omuzların yükselsin. Verdiğinde izin ver. Önce burundan çıkan nefes, karın içeriye doğru sönsün, göğüs kafesi küçülsün ve omuzlar dökülsün. Bu şekilde normalden daha büyük nefesler al. Normalden daha yavaş nefesler ver. Hiç acele etmeden normalden daha büyük nefesler al. Çabayla normalden daha yavaş nefesler ver. Bunu bölüm bölüm, adım adım yapmaya çalış. Dikkatle, bölüm bölüm, adım adım, aldığın her nefesle genişleyen karnın hareketini izleyerek değişimini gör.
Devam ederken göğüs kafesinin genişlemesini hisset. Köprücük kemiklerinin, omuzlarının çok hafif yükselişini fark et. Verdiğinde diyafram içeri doğru çekilirken karın takip et ve göğüs bir kez daha küçülürken fark et, omuzların fark et, sönerek devam et. Bölüm bölüm, adım adım, gövdede sadece hareket eden nefes. Bölüm bölüm, adım adım, gövdede sadece hareket eden nefes. Ve bu aldığın büyük nefesin, ki bu belki normalden 2 kat ya da 3 kat daha büyük, hiç fark etmez. Kendine göre ama normalden daha büyük ve normalden daha yavaş. Biraz daha çaba ve gayret ederek, spontane değil, senin gayretinle daha büyük nefesler al ve daha yavaş nefesler ver. Tüm ciğerine takip et. Şimdi bu çabayı küçültmeye başla. Normal doğal nefesine göre ne kadar büyükse şu an alıp verdiğin, belki onun yarı ritmine doğru küçültebilir misin? Ancak yine de sen normalden biraz da olsa büyük alıp yine yavaş vermektesin. Yarı ritminde. Bir önceki nefeslerin hala alıp verdiğin nefes. Karın ve göğüste hareket. Şimdi bunu çeyrek ritmine küçültebilir misin? Çok küçük de olsa normalden yine de daha fazla küçük bir hareketle, yine de çabayla, ancak minik bir hareketle burun deliklerinden alıp burun deliklerinden yine vererek karında ve göğüste ve omuzda yine değişimi izleyerek.
Ve artık çabasız, artık doğal ve kendi halinde akan nefese izin ver. Hiçbir gayret koymadan nefesin izin ver iki burun deliğinden kendiliğinden doluşunu, iki burun deliğinden kendiliğinden akışını hisset. Ve sen bir çaba göstermesen de yine de karında ve göğüste nefesin kendiliğinden ritmi, bir hareket yaratmakta. Bunu izle. Karın ve göğüs çok küçük de olsa yine de dalgalanmakta. Karın, göğüs çok küçük de olsa yine de dalgalanmakta. İçeriye akan nefes ve dışarıya akan nefes. Ve dikkatin artık nefesin iki burun deliğinden sadece akışına yönelsin. İki burun deliğinin ucunda içeriye, dışarıya nefesin kendiliğinden akışını takip et. Fark et, aldığın nefes serin, verdiğin nefes hisset, aldığına göre daha sıcak. Her alışında nefesi iki burun deliğinde sıcaklığı fark et. Her verişinde iki burun deliğinden dışarı akarken nefesin ısısını hisset. Takip et, birisi diğerine göre daha sıcak, birisi diğerine göre daha serin. Sadece fark et ve nefes alış, nefes verişini burun deliklerinde izlemeye devam et. Şu an artık çabasız, kendi doğal ritminde, ancak yine de burun deliklerine temasla yarattığı küçük bir hareketle birlikte, ısı, sıcaklıkla birlikte, temasla birlikte, şimdi kendi başına nefesin burun deliklerinde bu temasını, bu sıcaklığını izlemeye devam et.
Ola ki dikkatin başka bir yere giderse, zihnine başka bir düşünce gelirse, tekrar aldığın nefesi biraz daha büyütebilirsin. Biraz daha normalden geniş, biraz daha normalden yavaş, normalden derin, normalden uzun nefesler alıp vererek ve sonra yine dikkatini burun ucundaki nefesine getirerek devam edebilirsin. Ve dikkatini bir kez daha şimdi tüm gövdeye getir. Karna, göğse, omuzlardan aşağı bacaklara doğru uzanan kollara ve ilk başta yaptığın gibi çok büyük, çok derin bir nefes al. Karnını balon gibi şişir, dolsun. Burundan aldığın nefesle böbreklerine kadar sanki sırtın genişlesin. Nefes devam etsin göğüse, göğüs kafesi açılsın. Omuzlar, köprücük kemiği sanki yukarı yükselsin. Ve burun deliklerinden verirken yavaşça önce karın içeri sönsün, göğüs kafesi ve en son omuzlar. Tekrar nefes al, it karnını, balon gibi şişir karnı karşıya, yanlara, arkaya. Devam et göğse, omuzlara, köprücük kemiklerine. Verdiğinde önce karın, sonra göğüs, en son omuzlar sönsün. Son bir kez nefes al, doldur karnı balon gibi genişlesin, göğüs açılsın, omuzlar yükselsin. Verdiğinde yavaşça burun deliklerinden önce karın, sonra göğüs ve usulca omuzlar sönsün.
Şimdi normal, sakin nefes al ve yumuşak doğal ritminde verirken minik minik el parmaklarını oynat, ayaklarını minik minik oynat. Sakin, yumuşak bir nefes al, avuçlarını hafifçe küçük, yumuşak bir yumruk yap. Verirken avuçlarını nazikçe avuç içlerini birbirine temas ettir. Baş parmaklarını kalbinin üstüne yerleştir ve içeride atan kalbi ellerinde hisset. Baş parmaklarının ardında atan kalbini duy. Sakin bir nefes al yeniden iki burun deliğinden. Verdiğinde başını çok yavaş öne doğru düşür. Ve akan nefesini bu sefer ellerine temas ederken hisset. Bir derin nefes yeniden alıp verirken, çalışmayı bitirirken, bu çaba için kendine bir teşekkür ederek, herkese huzur, herkese barış dileyerek bir sakin nefes al, sakin nefes ver ve yavaşça, nazikçe başını kaldırıp hazır olduğunda gözlerini usulca açabilirsin.